Lütfen dikkat! Birazdan dinleyeceğiniz yayın özet bir anlatım olup, bir dersi öğrenmede ana kaynak olarak kullanılamaz. Buradan edindiğiniz bilgileri doğrulamadan kullanmayınız. Ayrıca yabancı sözcüklerin ve kısaltmaların okunuşunda sorunların ya da farklılıkların olabileceğini de belirtmek isteriz. İyi çalışmalar dileriz.
Merhaba. Bugün elimizdeki şu e, Oxford Havacılık Akademisi'nin Uçuş Prensipleri kitabından bazı kritik bölümlere, evet, onlara odaklanıyoruz.
Evet.
Misyonumuz ne? O devasa metal kuşlar var ya, işte onlar gökyüzünde nasıl duruyor, bunun ardındaki fiziği, yani kanatların nasıl çalıştığını senin için damıtmaya çalışacağız.
Aynen öyle.
Belki biraz ders kitabı gibi gelebilir kulağa ama e, asıl amacımız en çarpıcı, en önemli noktaları yakalamak.
Kesinlikle bu kaynaklardaki temel aerodinamik prensipleri ele alacağız. Hani şu taşıma kuvveti diyoruz ya, tam olarak nasıl oluşuyor bu?
Evet, evet.
Kanadın o özel şekli, bir de pilotun ayarladığı hücum açısı var. Bunlar neden bu kadar hayati? Ve tabii bu açının sınırlarını zorlayınca, yani abartınca ne oluyor? İşte hedefimiz bu kaynaklardaki bilgileri kullanarak sana bu uçuş mekanizmalarını, o temelleri gerçekten hissettirebilmek.
Harika. Pekala, o zaman en temelden başlayalım. Uçuşu etkileyen dört ana kuvvet var, değil mi?
Evet, dört temel kuvvet.
Şöyle bir hızlıca hatırlayalım. Yere doğru çeken ağırlık var, ona karşı koyan taşıma kuvveti, yani lift.
Lift, evet.
Uçağı ileri iten itme kuvveti, thrust, bir de tabii hava direnci, yani sürükleme, drag. Kaynaklarda da var zaten şekilleri.
Evet, bir nokta birden bir nokta dörde kadar o şekiller özetliyor.
Sabit irtifada, sabit hızda uçarken bu dördü dengede olmalı.
Doğru. Ağırlık dediğimiz yer çekimi, itme kuvveti motorlardan geliyor. Sürüklemede hava direnci. Bunlar hani nispeten daha kolay anlaşılır şeyler.
Evet.
Ama asıl olay, asıl büyüleyici olan o yer çekimine kafa tutan taşıma kuvveti. Nasıl oluyor da o tonlarca ağırlıktaki metal havada kalabiliyor?
İşte can alıcı soru bu.
İşin sırrı tamamen kanatların etrafındaki hava akışını ve daha da önemlisi basıncı, evet basıncı manipüle etme biçiminde yatıyor.
O zaman kilit nokta aerofoil dediğimiz o özel kanat profili. Kaynaklarda da geçiyor. Sayfa elli üç, şekil dört nokta birde. İşte kiriş hattı, kamburluk falan gibi terimler var. Peki nedir bu şekli bu kadar özel kılan? Havayla nasıl bir etkileşime giriyor da fark yaratıyor?
Şöyle düşünelim, aerofoil şeklinin temel numarası, üzerinden ve altından geçen havayı farklı hızlarda akmaya zorlaması.
Farklı hızlarda.
Evet, Genellikle kanadın üst yüzeyi daha kavisli, daha kamburdur ya.
Hı hı.
İşte bu yüzden üstten akıp giden hava molekülleri aynı sürede alt yüzeyden daha düz bir yoldan akanlara göre daha uzun bir mesafe kat etmek zorunda kalıyor.
Ha, anladım. Daha uzun yol aynı zaman.
Eşittir daha yüksek hız, basit fizik.
Tamam, üstteki hava daha hızlı akıyor. Ee, bunun taşımayla bağlantısı ne peki?
İşte tam buradan meşhur Bernoulli prensibi devreye giriyor. Kaynaklarda da atıfta bulunuluyor buna. S kırk yedide bir soru var, S elli altıda açıklaması. Temel fizik prensibi şunu diyor, bir akışkanın, mesela havanın hızı arttıkça o bölgedeki statik basıncı düşer.
Hızı artınca basıncı düşüyor.
Aynen öyle. Yani kanadın üst yüzeyinde hava daha hızlı aktığı için oradaki basınç etraftaki atmosfer basıncının altına iniyor, düşüyor. Alt yüzeyde ise hava daha yavaş, basınç ya atmosfer basıncına yakın ya da belki biraz daha yüksek.
Bir dakika, bu çok ilginç. Yani olay kanadın altından yukarıya doğru böyle güçlü bir itme kuvveti olması değil de daha çok üstündeki o düşük basınç yüzünden kanadın yukarı doğru sanki çekilmesi, emilmesi gibi bir şey.
Değil, evet.
Bu genel kanıdan bayağı farklı geldi bana. Vay canına.
Kaynaklardaki özet bölümü de S altmış üçte tam olarak bu gerçeğin altını çiziyor. Üst yüzeydeki basınç düşüşü, alt yüzeydeki eğer varsa tabii basınç artışından çok daha baskın, çok daha belirleyici.
Bu gerçekten önemli bir ayrım. Peki kanadın şekli bu basınç farkını yaratıyor, tamam. Ama uçağın kanat şekli sabit, değişmiyor. Pilotlar taşıma kuvvetini nasıl ayarlıyorlar peki? Mesela kalkışta maksimum taşıma lazım ama düz uçuşta daha az.
Hmm.
İşte burada hücum açısı denen şey devreye giriyor olmalı. Değil mi? Kaynaklarda tanımı var. S elli üç, şekil dört nokta bir. Bir de göreceli hava akışı diye bir terim geçiyor S on ikide. Bu ikisi nasıl ilişkili?
Tam isabet. Hücum açısı yani angle of attack, kısaca A O A, pilotun taşıma kuvvetini anlık olarak ayarlamasının anahtarıdır. En basit tanımıyla kanadın kiriş hattı, hani şu profilde ön kenardan arka kenara çizilen hayali düz çizgi var ya, işte onunla uçağın karşıladığı hava akımı, yani göreceli hava akışı arasındaki açı bu.
Evet.
Pilot lövyeyi geri çektiğinde ne olur? Genellikle uçağın burnu yükselir ve kanatların hücum açısı artar.
Peki bu açıyı arttırmak az önce konuştuğumuz basınç farkını nasıl etkiliyor? Daha mı fazla taşıma demek oluyor?
Evet, ama kritik bir noktaya kadar, bu çok önemli. Hücum açısını arttırdıkça kanat havayı daha agresif bir şekilde yukarı doğru itiyor gibi düşünebilirsin. Bu da üst yüzeydeki hava akışını daha da hızlandırıyor ve sıkıştırıyor.
Anladım.
Ee, Bernoulli ne diyordu? Hızlanan havanın basıncı daha da düşer. Sonuç, kanadın üstüyle altı arasındaki basınç farkı büyüyor ve taşıma kuvveti artıyor.
Kaynaklarımızda S elli yedide bu etki detaylıca açıklanmış.
O zaman basitçe açı ne kadar dik olursa o kadar fazla taşıma. Bu kadar kolay mı gerçekten yoksa bir hmm, püf noktası var mı?
Var, hem de çok önemli bir püf noktası var. Bu artış sadece kritik bir hücum açısına kadar geçerli. Oraya geleceğiz birazdan.
Tamam.
Ama önce bu ilişkiyi biraz daha bilimsel ifade edelim. Taşıma katsayısı diye bir şey var. Coefficient of Lift, yani C L. Bu, kanadın şeklinin ve o anki hücum açısının hız veya hava yoğunluğu gibi dış faktörlerden bağımsız olarak ne kadar verimli taşıma ürettiğini gösteren bir katsayıdır.
Hmm, anladım. Bir verimlilik ölçüsü gibi.
Aynen. Kaynaklardaki taşıma eğrisi grafiği sayfa elli dokuz, şekil beş nokta bir bunu çok net gösteriyor. Hücum açısı arttıkça C L de artar, artar, artar ta ki bir tepe noktasına, yani C L max'a ulaşana kadar.
C L max yani maksimum taşıma katsayısı.
Evet. Tüm resmi görmek için de şu temel taşıma formülüne bakabiliriz. L eşittir yarım çarpı rho çarpı V kare çarpı C L çarpı S. Kaynakta S nokta yetmiş ikide var bu.
L eşittir bir bölü iki rho V kare C L S. Biraz açalım mı bunu?
Tabii. Taşıma L, havanın yoğunluğuna rho, uçağın hızının karesine V kare, az önce bahsettiğimiz taşıma katsayısına C L ve kanat alanına S'ye bağlı.
Formülde hızın karesi olması çok dikkat çekici. Yani hızdaki küçücük bir değişiklik bile taşıma üzerinde çok büyük bir etki yaratıyor, öyle mi?
Kesinlikle öyle. Hızın etkisi karesiyle orantılı. Bu yüzden pilotlar için hız kontrolü aşırı kritik. Hızı iki katına çıkarırsan diğer her şey sabitken taşıma tam dört katına çıkar.
Dört kat.
Durum?
Peki, gelelim şu kritik nokta meselesine. Dedin ya, açıyı arttırdıkça taşıma artıyor ama bir sınırı var. O sınırı aşınca ne oluyor? İşte bu meşhur perdövites ya da İngilizcesiyle stall durumu mu?
Tam olarak o. Perdovites yani stall tamamen aerodinamik bir olaydır. Şunu netleştirelim. Motorların çalışıp çalışmamasıyla doğrudan hiçbir ilgisi yok.
Tamam, bu önemli. Motor durması değil yani.
Değil. Eğer pilot hücum açısını çok fazla arttırırsa ve bu açı o kanat profili için belirlenmiş kritik bir değeri, genellikle on beş on altı derece civarıdır bu, kaynakta da sayfa yüz kırk beş belirtiliyor, aşarsa işte o zaman işler değişir. Kanadın üst yüzeyinden akması gereken o düzenli, pürüzsüz hava akımı var ya, artık yüzeyi takip edemez hale gelir.
Evet. Yani hava akımı kanattan kopuyor mu, ayrılıyor mu?
Aynen öyle. Teknik terimiyle akım ayrılması, flow separation gerçekleşir. Kaynaklardaki şekil yedi nokta iki bunu çok güzel gösteriyor.
Hava akımı özellikle kanadın arka kısmına, firar kenarına doğru yüzeyden ayrılmaya başlıyor.
Peki bu ayrılma neye yol açıyor?
Bu ayrılma üst yüzeydeki o kritik düşük basınç alanını bozuyor, hatta yok ediyor dramatik bir şekilde. Sonuç, taşıma katsayısı yani C L, o tepe noktası olan C L max'tan sonra aniden ve çok keskin bir şekilde düşüyor. Kaynakta da sayfa yüz kırk beşte bu düşüş gösteriliyor.
Taşıma birden gidiyor yani.
Büyük ölçüde evet, aynı anda hava akımındaki bu kargaşa, bu türbülans yüzünden sürükleme kuvveti yani drag muazzam bir şekilde artıyor. Kısacası kanat artık uçağın ağırlığını taşıyacak yeterli kaldırma kuvvetini üretemez hale geliyor.
Anladım.
Ve unutulmaması gereken çok önemli bir nokta var. Kaynak sayfa yüz kırk beş bunu vurguluyor. Bir uçak kritik hücum açısı aşıldığı sürece herhangi bir hızda veya herhangi bir uçuş pozisyonunda perde vitese girebilir.
Yani stall sadece yavaş uçarken olmaz mı diyorsun?
Olmaz. Yeterince yüksek bir hücum açısına ulaşırsan, mesela ani bir manevrayla, yüksek hızda bile stall olabilirsin. Bu çok kritik.
Bu ani taşıma kaybı kulağa pek hoş gelmiyor açıkçası. Pilotlar bu kritik açıya yaklaştıklarını veya perdövites durumuna girdiklerini nasıl anlıyorlar? Sadece hislerine mi güveniyorlar?
Deneyimli pilotlar bazen uçağın kumanda tepkilerinde böyle bir süngerimsi his, bir ağırlık veya hafif titreşimler, yani aerodinamik sarsıntı, buffet fark edebilirler. Ama modern uçaklarda çok daha güvenilir, çok daha net uyarı sistemleri var.
Ne gibi sistemler?
Kaynaklarımızda da S A yüz elli bir, yüz elli iki bahsediliyor. Hücum açısı sensörleri var. Mesela kanat üzerinde küçük bir flapper switch olabilir ya da burundaki özel problar gibi. Bunlar sürekli A O A'yı ölçüyor.
Hı hı.
Kritik açıya tehlikeli bir şekilde yaklaşıldığında bu sensörler hemen kokpitte sesli uyarılar başlatıyor. İşte kesik veya sürekli kornalar, sirenler gibi. Veya çok daha dikkat çekici olan lövyeyi veya side stick'i fiziksel olarak titreten stick shaker mekanizmasını devreye sokuyor.
Stick shaker. <laughs> Lövyeyi mi titretiyor?
Evet, bildiğin titretiyor. Lövye sallanmaya başlıyor. Pilota adeta "Hey, dikkat et, limitlere çok yaklaştın" diyor. Çok etkili bir uyarıdır.
Anlıyorum. Teknoloji bayağı yardımcı oluyor yani. Peki, şimdi şunları birleştirelim. Her kanadın bir maksimum hücum açısı limiti var, tamam. Bu aşılırsa taşıma kayboluyor, yani perdövites oluyor. Bu limit de normal düz uçuşta belirli bir minimum güvenli hıza yani V S R veya stall hızına denk geliyor.
Evet, aşağı yukarı.
Ama uçaklar kalkışta ve özellikle iniş sırasında çok daha yavaş hızlarda uçmak zorunda kalıyorlar.
Bu durumda perdövitese girmemeyi nasıl başarıyorlar? O düşük hızlarda nasıl havada kalıyorlar?
İşte burada mühendisliğin zekice çözümleri devreye giriyor. Yüksek taşıma cihazları, yani high lift devices. Bunlar çoğunlukla kanatların arka kenarındaki flaplar ve ön kenarındaki slatlar.
Flaplar ve slatlar.
Evet. Kaynaklarımızda da seksen üç, yüz yetmiş üç, iki yüz dokuz sayfasında vurgulandığı gibi bu cihazların temel görevi nedir? Kanadın üretebileceği maksimum taşıma katsayısını, yani C L max'ı arttırmaktır.
C L max'ı arttırmak.
Aynen. Hatırla, taşıma formülünde C L vardı. Eğer sen C L max'ı arttırabilirsen, aynı taşıma kuvvetini, yani uçağın ağırlığını dengelemek için gereken kuvveti daha düşük bir hızda V üretebilirsin.
Ha, anladım. C L büyüyünce V küçülebilir aynı L için.
Tam olarak öyle. Sonuç olarak uçağın perdevitis hızı V S R düşer. Yani uçak daha yavaş ve daha güvenli bir şekilde inip kalkabilir bu cihazlar sayesinde.
Flapları genelde görüyoruz, kanatların arkasından aşağı doğru açılan o parçalar. Kaynaklarda şekil sekiz nokta bir, sekiz nokta dört farklı tiplerinden bahsedilmiş. Düz flap, e, ayrık flap, oluklu flap, bir de Fowler flap var. Hepsi aynı işi mi yapıyor bunların yoksa aralarında etkinlik farkı var mı? Neden bu kadar çeşitlilik var ki?
Hepsinin temel amacı aynı, C L max'ı arttırmak. Ama bunu farklı mekanizmalarla ve farklı verimlilik seviyelerinde yapıyorlar.
Mesela?
En basitleri düz, plain ve ayrık split flaplar. Bunlar temelde kanadın kamburluğunu, yani eğriliğini artırıyor. Daha kavisli bir profil, belirli bir hücum açısında daha fazla taşıma üretir. Bu kadar.
Tamam, basit.
Oluklu flaplar biraz daha akıllıca tasarlanmış. Flap ile kanadın ana kısmı arasında bir oluk, yani bir slat bırakacak şekilde açılıyorlar.
Oluk mu? Ne işe yarıyor o oluk?
O oluk, kanadın altındaki yüksek basınçlı ve enerjili havanın bir kısmının flap'ın üst yüzeyine akmasını sağlıyor. Bu enerji takviyesi hava akımının daha yüksek hücum açılarında bile yüzeye yapışıp kalmasına yardımcı oluyor. Akım ayrılmasını geciktiriyor. Dolayısıyla C L max'ı daha da arttırıyor.
Ha, akıllıca.
Fowler flap'lar ise genellikle en etkili ama aynı zamanda mekanik olarak en karmaşık olanları. Kaynakta da sayfa iki yüz on iki yüz on bir şekil sekiz nokta beşte detayları var. Bunlar hem aşağı doğru açılarak kamburluğu artırıyorlar hem de aynı anda geriye doğru kayarak kanadın toplam yüzey alanını, yani S'i fiilen büyütüyorlar.
Hem kamburluk artıyor hem de alan büyüyor.
Aynen. Taşıma formülünü hatırla. L eşittir bir bölü iki rho V kare C L S.
Fowler flap'ler hem C L'yi hem de S'yi arttırdıkları için taşıma kuvvetini en fazla artıran tip oluyor. Ama tabii bu karmaşıklık demek, ağırlık demek, bakım maliyeti demek. Bu yüzden her uçakta kullanılmıyorlar. İşte o tasarım ödünleşmesi dediğimiz şey bu.
Anladım.
Bir de ilginç bir detay var. Flap'leri indirmek genellikle kanadın o modifiye edilmiş yeni şeklinde perdevitesin meydana geldiği hücum açısını düşürüyor, yani kritik açı düşüyor.
Nasıl yani? Kritik açı düşüyor mu flaplıyken?
Evet, yani flaplıyken kritik açı daha düşük oluyor ama uçak o düşük açıda bile çok daha yüksek bir C L max değerine ulaştığı için genel olarak daha yavaş uçabiliyor perdövitese girmeden.
Bu karmaşıklık ve etkinlik arasındaki denge mantıklı geldi. Peki ya kanadın ön kenarı, slatlardan bahsettin, onlar ne yapıyor? Bir de kaynaklarda Kruger flap diye bir isim daha geçiyor. Şekil sekiz nokta on bir, sekiz nokta on dört. Ön kenar neden önemli?
Evet, hücum kenarı yani leading edge'de özellikle düşük hız performansı ve yüksek hücum açısı kabiliyeti için çok kritik. Slatlar kanadın ön kenarından ileri doğru uzayan küçük aerodinamik yüzeyler aslında. Şekil sekiz nokta on dört.
Öne doğru mu açılıyorlar?
Aynen. İleri doğru hareket ettiklerinde kendileriyle ana kanat arasında yine bir oluk, bir slot oluşturuyorlar, şekil sekiz nokta on beş. Bu oluk tıpkı oluklu flaplardaki mantık gibi alttan gelen yüksek enerjili havayı alıyor ve nereye yönlendiriyor? Kanadın üst yüzeyine, tam da havanın ilk temas ettiği ve ayrılmaya en müsait olduğu o kritik hücum kenarı bölgesine.
Yine enerji enjeksiyonu yani.
Tam olarak öyle. Bu enerji enjeksiyonu akım ayrılmasını çok daha yüksek hücum açılarına kadar engelliyor. Kaynakta da S iki yüz on sekiz iki yüz on dokuz bu anlatılıyor. Sonuç olarak slatlar sayesinde kanat perdövitese girmeden çok daha büyük bir hücum açısına ulaşabiliyor ve dolayısıyla çok daha yüksek bir S L max değeri elde edebiliyor.
Anladım. Kruger flap peki?
Kruger flaplar da benzer bir işlevi görüyor, hücum kenarında çalışıyor ama onlar genellikle kanadın alt yüzeyinden öne doğru katlanarak açılan farklı bir mekanizmaya sahip. Şekil sekiz nokta on bir. İkisi de sonuçta yüksek hücum açılarında kontrolü ve taşımayı iyileştirmek için var.
Anlaşıldı. Yani flaplar ve slatlar aslında kanadın temel aerodinamik davranışını düşük hızlar için modifiye eden, iyileştiren akıllıca eklentiler. Peki tüm bu bilgileri şöyle bir toparlayacak olursak, kanatların basınç farkıyla nasıl taşıma ürettiğini, pilotun hücum açısıyla bunu nasıl kontrol ettiğini, perdövitesin getirdiği o sınırları ve flap slat gibi cihazlarla bu sınırların nasıl aşıldığını anlamak, şimdi bu kaynakları inceleyen senin için pratikte ne ifade ediyor? Neden önemli bu detaylar?
Şöyle düşünelim, Bu temel prensipleri anlamak aslında uçuş deneyimini çok daha bilinçli, çok daha anlamlı hale getiriyor.
Nasıl yani?
Artık bir uçağın neden kalkış için hızlanırken belirli bir hıza ulaşması gerektiğine, hani o perde vites hızının üzerindeki güvenli bir hıza, inişe yaklaşırken neden kanatlarından böyle çeşitli parçaların çıktığını, flaplar, slatlar ve o koskoca metal yığınının seni havada nasıl tuttuğunu daha derinlemesine biliyorsun.
Evet, fiziksel bir mantığı oturuyor.
Aynen, kalkış ve iniş gibi kritik anlarda neler olup bittiğine dair fiziksel bir sezgi geliştirmene yardımcı oluyor. Ayrıca kaynakların genel bakış kısmında sayfa altıda da değinildiği gibi bu durum uçak mühendisliğindeki o temel ödünleşmeleri yani trade-off'ları da gözler önüne seriyor.
Ne gibi ödünleşmeler?
Bir yandan düşün, yüksek irtifalarda, yüksek hızlarda minimum yakıtla uçmak için tasarlanmış, pürüzsüz, ince, verimli bir kanat profili gerekiyor, değil mi?
Evet, seyir uçuşu için.
Ama diğer yandan aynı kanadın düşük hızlarda yere yakınken tonlarca ağırlığı güvenli bir şekilde taşıyabilmesi ve kontrol edilebilir olması lazım. İşte bu yüksek taşıma cihazları bu iki zıt gereksinimi bir arada karşılamak, dengelemek için bulunan dahiyane mühendislik çözümleri.
Gerçekten de öyle. Bugün e, Oxford Havacılık Akademisi'nin Uçuş Prensipleri kitabından aldığımız bu kesitleri kullanarak kanatların çalışma prensibini derinlemesine inceledik.
Basınç farklarının taşıma kuvvetini nasıl yarattığını konuştuk.
Hücum açısının bu kuvveti nasıl kontrol ettiğini,
Evet, perdövitesin aerodinamik bir limit olduğunu ve yüksek taşıma cihazlarının yani flapların ve slatların bu limiti nasıl aştığını, nasıl daha yavaş uçuşa imkan tanıdığını ele aldık.
tüm bunları zihninde canlandırırken sana küçük bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman.
Buyurun, bir daha bir ve havaalanında veya gökyüzünde farklı tipte uçaklar gördüğünde küçük bir Cessna olabilir, dev bir kargo uçağı olabilir, belki kıvrak bir savaş jeti olabilir.
Hı hı.
Kanatlarına biraz daha dikkatli bakmanı istiyorum. Kanatlarının genel şekli nasıl? İnce mi, kalın mı? Üzerindeki hareketli parçalar, yani flaplar, slatlar var mı yok mu? Varsa ne kadar büyükler?
Evet, bu detaylara dikkat etmek lazım.
Acaba bu gördüğün tasarımsal farklılıklar, bugün konuştuğumuz o taşıma, kontrol ve perdevites yönetimi prensiplerinin o uçağın özel görevine ve performans ihtiyaçlarına göre nasıl uyarlandığını, nasıl optimize edildiğini gösteriyor olabilir mi? İşte üzerine biraz kafa yormaya değer bir detay, değil mi?
Abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Havacılık Özetleri. O kitabı daha bitiremedin mi? Biz senin için özetledik. Görüşmek üzere.